Efendim merhabalar. Ee, bir arkadaşımız yazmış, ee, annesini kaybetmiş ve onun ölümü üzerine yaşadığı derdi, sıkıntıyı anlatıyor. Hemen mektubu okuyayım, o mektup üzerine konuşacağım. Hocam sekiz ay önce anneciğimi kaybettim. Başınız sağ olsun, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Özlem çok ağır bir şeymiş, şimdi iyi anlıyorum. Efendim araya gire gire bu mektubu okuyacağım. Şimdi özlem çok ağır bir şeymiş diyorsunuz, doğru. Bu kesinlikle doğru bir şey. Ben de anamı kaybettim, babamı kaybettim ve bilirim yani çok sevdiğim gencecik insanları kaybettim hayatımda. Bilirim özlemin ne kadar yoğun bir şey olduğunu. Fakat bir taraftan da şunu söylemeliyim size. Özlemek iyi bir şey. Ne kastediyorum burada özlemek iyi bir şey derken? Kastettiğim şey şu. Ya hiç özlemiyor olsaydınız, bir an onu düşünün. Aman öldü iyi ki kurtuldum diyor olsaydınız. Bu ne demek olurdu biliyor musunuz? Annenizle geçirdiğiniz ya da o kişiyle, vefat eden kişiyle geçirdiğiniz yılların aslında harcanmış, boşa geçirilmiş, hatta size acı vermiş yıllar olduğunu düşünürdünüz. O yüzden ben her zaman şunu düşünürüm. Özlemek güzel bir şeydir. Bir, bunu bir duymaya çalışın lütfen. Şu an size zor geliyor eminim ama bunu duymaya çalışın lütfen. Ailemin tek kız evladıyım. Annem dostum, arkadaşım, sırdaşımdı. Ne güzel bir anneniz varmış. Hüznümü de mutluluğumu da ilk onunla paylaşırdım. Bilirdim ki ne anlatırsam anlatayım onda kalır. Müthiş bir şey. Aniden bu dünyayı terk eyledi. Beden kafesini terk etmiş olsa da ruhu hep yanımda ve hep öyle olacak. Bunu bilin. Ama çok özlüyorum hocam. Derin bir yalnızlık içine düştüm. Babamla yaşıyorum. Kardeşlerim başka şehirdeler. Tek kız olarak evin sorumlulukları da bende. Bazen yetememekten korkuyorum. Görevimi layıkıyla yapmaya çalışıyorum. Suçluluk duyguları da başladı. Şimdi görevimi layıkıyla yapmaya başlıyorum. Bazen yetememekten korkuyorum diyorsunuz ya. Bunu lütfen bırakın. Yetememek diye bir şey aslında söz konusu değil. Çünkü yetemeyeceğiz zaten. Hiçbir şeye yetemeyeceğiz. Hiçbir şeye yetemeyeceğiz. Biraz sonra söyleyeceğim şekilde bakmaya çalışın. Size anlatacağım şeyler var. Siz onlara yetin yeter. Ama görevimi layıkıyla yapmaya çalışıyorum. Ha, bu cümle önemli olan cümle. Siz layıkıyla yapıyorsunuz. Gün sonunda kendinize deyin ki ya yirmi dört saatlik zamanım var. Kendime ayırmam gereken eşime, dostuma, arkadaşıma, işime, gücüme ve evime ve babama. Bunları yaptım mı yerine getirdim mi yerine getirdim mi? Getirdiniz. Bitti. Bunun ötesindeki yük, siz süpermen değilsiniz, süperwoman değilsiniz. Bunu unutun. Lütfen unutun. Bunların altında ezilip kalmayın yani. Annenizin, babanız açısından, evin düzeni açısından annenizin eksikliğini de tamamlamak zorunda değilsiniz, durumunda değilsiniz, beceremezsiniz zaten. Beceremeyeceğiniz bir gücün altına girmeye çalışıyorsunuz. Bundan kendinizi uzak tutup sınırınızı korumayı, koymayı bilin ne olursunuz. Bu önemli bir şey.
Suçluluk duyguları da başladı. Neden başlamış? otuz üç yaşında bekar biriyim. Nasip bu ya. Teklifler olmasına rağmen tamam diyemedim. Oturup mantıken düşündüğümde de hiç kimse için pişman değilim. Çok güzel. Evlenmemek kaderim değil, benim tercihim oldu. Bravo, çok güzel. Çünkü bir ömür beraber olacağım insanı dikkatli seçmek istedim. Son derece doğru ve iyi bir şey yapmışsınız. Şimdi çok kritik bir cümle geliyor. Lakin anneme o güzel günleri göstermediğim için üzgünüm. Bakın, fazlaca annenize bağımlı bir biçimde düşünüyorsunuz. Şimdi bu vefat sırasında sekiz ay olmuş, böyle düşünürsünüz. Buna bir şey demem. Ama bir bakın, öncesinde de çokça annenizi mutlu etmeye çalışmışsanız bu sizi kendinizle ilişkiden korur. Engeller. Korur derken yanlış bir ifade kullandım. Engeller. Sizi engeller bu yani. Şimdi dolayısıyla anneme o güzel günleri göstermedim. Hayır, öyle bir şey yok. Ben bana uygun, benim edebime, ahlakıma, bakışıma, dünya görüşüme, hayatı algılayış biçimime uygun birini bulmadım ve evlenmedim. Bitti, bu kadar. Annem güzel günler görmedi. E bulmadım ki. Buldum da evlenmedim mi? Öyle bir şey yok. Dolayısıyla burada aşırılaşmış bir anneyi mutlu etme hali görüyorum. Dediğim gibi bu vefatın verdiği etki olarak yaşanan bir şeyse hiç problem değil. Takmayın kafaya. Ama vefattan önce de hep annenizi mutlu etmek, annenizin gözüne girmek için yaşıyorduysanız o zaman kendinizle ilişkiniz çok zayıf demektir. Bunun farkına varmanızı isterim. Bunun farkına varmanızı isterim. Birazdan bir şeyler anlatacağım bunu nasıl yapacağınıza dair. Öyle çok isterdi ki anlatamam. Güzel, o annenizin talebi. Ama siz denk bulamadınız, şahane. Orada da hiçbir problem yok. Toplumumuza göre yanlış yaptım ve tren kaçtı. Topluma göre yanlış yaptınız. Bırakın toplumu. Bu anlamda toplumu önemsemek sağlıklı değil. Yani e, yaşı geldi evlenmedi. E, mutsuz evlilik yapacağım. Yaşı geldi kaç? yirmi beşte evlenecektiniz. Mesela sekiz yıldır otuz üç yaşında olduğunuzu söylemişsiniz. sekiz yıldır acı çekiyor olabilirdiniz. Toplum istiyor diye. Annemi mutlu edeceğim diye. Hayır. Sağlıklı olanı yapmışsınız. Doğru, düzgün biri çıksaydı evlenecektiniz çünkü siz yani. Bırakın bu konuda, bırakın çevrenin ne dediğini. Sizin yaşayacağınız bir şey yok. Kendi maneviyatıma, kişisel gelişimime yöneldim. Son derece güzel. Maneviyatınızı, kişisel gelişiminizi güçlendirmeniz sizin geleceğinize çok güzel katkılar yapacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Bu alanlarla ilgilenmek yas sürecini biraz daha hafif geçirmeme yardımcı oldu. Olur tabii. Çünkü kendinizi güçlendirdik, güçlendirdikçe yası da kendi kontrolünüz altına almaya yavaş yavaş başlarsınız ama alamazsınız tamamen. Yas kendi hikayesini yaşatacak size. Buna ne olursunuz bu şekilde bakın. Bu yası bu şekilde yaşıyor olmanın da normal olduğunu kabul edin. Böyle bir durum var. Üzerine konuşacağımız şeyler de var gene de yani.
Fakat saydığım problemleri gidermedi maalesef. Saydığınız problemler çok büyük değil. Birazdan konuşacağız o problemler üzerine. Potansiyeli kullanmak şöyle dursun. Artık hiçbir şeye hevesim ve inancım kalmadı. Lütfen bakın, bu ben depresyon yaşadığımda aynı şeyi yaşadım. Hiçbir şeye hevesim kalmamıştı. Hayata doğru dürüst tutan, tutunamayacağımı zannediyordum ve kendime şaşırıyordum. Ya ben hayat dolu, enerjik bir insanım. İnsanlarla sohbet etmeyi severim. Ne oldu? Bütün insanlardan kaçıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Ha, meğer depresyonmuş bunun adı. Galiba sizdeki de öyle. Bilemem. Ama galiba öyle sizdeki de. Çaresine, ben kendimdeki çaresini şöyle buldum. Zorlayarak kendinizi harekete geçmek. Zorlayarak kendinizi harekete geçmek. Kendinize rağmen harekete geçmek. Birazdan bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Potansiyeli kullanmak dediğiniz şey böyle bir şey yani. Yani siz ne yapmak istiyordunuz? Şöyle, şöyle bir soruyla sor. Anneniz bugün sağ olsaydı ne yapacaktınız? Yas tutmayacaktınız. Güzel. Ne yapacaktınız? Gününüzü nasıl geçirecektiniz? Neyle uğraşacaktınız? Yoksa bir uğraşınız, uğraş edinin. Mutlaka mutlaka bütün araştırmalar kanıtlıyor ki hayatımızın bir parçası olmak zorunda spor. Mutlaka örnek sormuşsunuz. Nereden başlayayım? Hocam ben ne yapmalıyım? Nasıl bir yol izlemeliyim? Nereden başlamalıyım? Ben olsam harekete geçin derim. Spora başlayın derim. Yürüyüş yapın. Günde otuz dakika yürüyüş yapın. on dakika yürüyüş yapın. beş dakikayla başlayın olmuyorsa. otuz dakikaya kırk beş dakikaya çıkarmaya çalışın. Önemli değil ama mutlaka yürüyüş yapın. Mutlaka sporla ilgili bir şeyler yapın. Evde bir takım hareketler yapın. Var bir sürü işte, yok pilates videoları var, yok efendim yoga videoları var. Var sporla ilgili tonlarca video. Sadece bedeninizi kullanarak beş kuruş para harcamadan yapacağınız şeyler var. Bunları yapın. Efendim kitap okumaya zorlayın kendinizi. Fazlaca sosyal medyaya takılmayın. Katiyen önermem. Sizin yasınızla ilgili bir şey yapmaz. Uyuşturucu gibidir. Ha, kitap okuyun mesela. Kitaplara dalın ki öyle şeyiniz olduğunu söylüyorsunuz. O tür şeylerle uğraşmanızı, dostlarla görüşün, arkadaşlarla gidin görüşün. Üzüleceksiniz yanlarında, hüzünleneceksiniz, neşeli hallerini görüpçe belki öfkeleneceksiniz. Hatta siz kahkaha atınca hemen diyeceksiniz ki ya ben nasıl falan, ama hayat böyle. Böyle devam etmek durumunda. İnsanlarla görüşün, bol kitap okuyun, spor yapın. Mesela size bunu öneririm ve edinebiliyorsanız bir hobi edinin ya da varsa bir hobiniz, o hobinize geri dönün ve devam edin. Kitaplarınızı sipariş verdim. İyi yapmışsınız, sağ olunuz. Bana katkıları oluyor. Tamam, oraları geçiyorum. Hocam ne yapmalıyım, nereden başlamalıyım saydım. Ne kadar ömrüm kaldı annemsiz, nasıl geçecek bilmiyorum. Bilmiyoruz. Hiçbirimiz bilmiyoruz ne kadar ömrünüz kaldığını. Onu hiçbirimiz bilmiyoruz. Ama bir ömrünüz var. Bir ömrünüz var. Şimdi bu ömrü yaşayacak, yaşayacak mısınız? Yoksa bu ömrü Yas tutarak ve o güzel, biricik can annenizin hatırasını her gün düşünerek, yani kendinizi yok ederek bu ömrü yaşamadan mı geçireceksiniz? İki gün, iki gün, iki yüz gün, iki yüz gün, otuz sene, otuz sene, altmış sene, altmış sene. Yas mı tutacaksınız? Tutmayacaksanız bugün başlayın. Tutmayın zaten o kadar yas. Onların anısını özlemle yaşatmak ayrı bir şey. Onların yasını sürekli hale getirmek bambaşka bir şeydir. Lütfen bu şekilde bakmaya çalışın yani. Ee, ama bu dünyaya hoş bir seda bırakmak istiyorum. Şahane. Hoş bir seda bırakmak istiyorsunuz. O zaman bir öneri daha size. Bu hoş sedayı nasıl bırakacaksınız? Bunu oturun, yazın, çalışın. Kedilere mi bakacaksınız? Kimsesiz çocuklara mı bakacaksınız? Efendim eğitiminizi yazmamışsınız. Belki sizin eğitim alanınızda bir takım çocuklara üniversiteye hazırlık için ya da derslerine yardımcı olmak için destek mi olacaksınız? Ne yapacaksınız? O hoş sedayı nasıl bırakacaksınız? Hoş seda şöyle bırakılmaz. Ben bir hoş seda bırakmak istiyorum. Evet, hoş seda bırakmak istiyorum ama ne bilmiyorum. Hareketle bırakılır. Yapacağınız şey, seçin. Çocuklara destek olmaya çalışın. Kedilere, köpeklere, hayvanlara, ağaçlara, tonlarca şey var hoş seda bırakmak için. O hoş sedayı bırakacak hamleleri yapın. Harekete geçin yani. Bu size yas süreciniz içinde çok iyi gelecektir. Hayattan tat almazken nasıl olacak? Çünkü içinde bulunduğunuz şu dönem hayattan tat almamanın normal olduğu bir dönem. Yastasınız, belki de depresyondasınız. Öyle anlıyorum yani. Bu normal. Bunun içinden çıkmak için saydıklarımı yapmaya çalışın. Geleceğim için endişeliyim. Geleceğiniz için niye endişeli olacaksınız? Yapın bir şeyler. Harekete geçin ve devam ettirin yani. Gelecekte ne olacağını bilmiyoruz. Niye endişeli olacaksınız? Belki iyi şeyler olacak. Harekete geçin, devam edin. Ya babam da giderse? Evet, babanız da gidecek. Babanız da vefat edecek. Biz insanlar ölümlüyüz. Sonsuza kadar yaşayamayacağız. O yüzden babanızla şu anki hayatınızı düzgün geçirin. Keyifle geçirin, güzel geçirin. Onun anılarını biriktirin. O anıları biriktirince vefat ettiğinde, babacığınız da bu dünyadan göçüp gittiğinizde kendinize dersiniz ki hiç değilse şunları yaptım. Eksik kalacak, merak etmeyin. Hiçbir şey tamamlayamayacaksınız annenizle ve babanızla ilişkili. Bunu yaşamış biri olarak söylüyorum. Hep diyorum ah ya annemle şunu niye yapmadım? Ah babamla niye bunu yapmadım? Ama yaptıklarım var. Ona bakıyoruz. O şekilde gidiyoruz yani. Evet, babanız da vefat edecek. Bu bilinçle hareket edin. Babam da vefat ederse, babam da vefat ederse hiçbir şey yapmıyor. Babam vefat edebilir. O zaman bugün onunla güzel bir sohbet yapayım. Babam vefat edebilir. Onunla bugün işte bilmem ne yapalım. Babam vefat edebilir. Ha, onunla şuraya gidelim, buraya gidelim. Neyse o. Onu yapın. Anılarınızı biriktirin yani. Şimdi mektubun içerisinden çektiğim başka bazı ifadeler var. Onları biraz konuşayım.
An, bu anlattıklarım üzerinde olacak gene aynı şeyler. Annem vefatından bir hafta önce isteği üzerine bir ev alınmıştı. O eve giremedi hiç. Kimseye söyleyemesem de o eve gitmek bana ağır geliyor. Son derece normal. Son derece normal alın yani. Hüzünleniyorum. Benim için bir anlamı kalmadı. Hayır. Hayat devam ediyor. O eve girin, hüzünlenin, ağlayın, hıçkıra hıçkıra ağlayın. Ama o ev sizin hayatınızı sürdüreceğiniz bir şey. Ha hiç dayanamıyorsunuz. Satın başka ev alın. Ona bir şey demem yani o anlamda ama siz o hüznünüzden kaçtıkça o hüzün büyür. Girin içerisine, o evin içerisine girin ve o hüznü yaşayın orada. Bırakın dibine kadar yaşayın yani. Yaşadıkça kendinizi sağaltmış olacaksınız. O hüznü yaşamamaya yönelik bir şey yaptıkça o hüzün büyür. Daha da büyür. Kaçtıkça girin o evin içerisine. Anacığınızın gözüyle de gezmeye çalışın. Ağlayın, duvarlara bakın, sesleri çınlasın kulaklarına. Şunu yaparız, bunu yaparız demişti. Onu yapın işte. Onu yapın o evin içerisinde. Evet böyle olacak. Başka hiçbir şey yok. Bir başka. Annem gittiğinden beri içime kapandım. Artık insanlarla sohbet etme isteğim azaldı. Çünkü dinlemeye bile üşeniyorum. Odak problemi yaşıyorum. Belli ki depresyon bu. Çoğunlukla söylenenleri yanlış duymaya, yorumlamaya başladım. Bu da beni mahcup ediyor. Mahcup olmayın. Depresyondasınız, yastasınız, üzgünsünüz, konsantre olamıyorsunuz. Yani insansınız. İnsan, insan olmaktan dolayı mahcup olur mu ya? Olmayın. Böyle bu süreç böyle yaşanır yani. Dolayısıyla kabuğuma çekildim. Oysa çok sosyal ve girişken, hoş sohbetli biriydim falan falan demişsiniz. Güzel, gayet güzel. Harekete geçin. Gidin, arkadaşları arayın, toplanın, buluşun, birebir buluşun, üçünüz beşiniz bir arada buluşun. Neyse yani o şeyiniz. Gelince anlatın, deyin ki ya yastayım, üzgünüm, anacığıma kaçıyor kafam, arada kaçırıyorum, kusura bakma ya ne dedin vallahi konsantre olamadım. İnsansınız normal, onlar sizin arkadaşlarınız, dostlarınız. Merak etmeyin, yavaş yavaş göreceksiniz, inanamayacaksınız. Şu an duyunca belki de inanmayacaksınız ama eski halinize döneceksiniz. Hatta daha iyisi bile olabilirsiniz yani. Gülünce, mutlu olunca anneme ihanet etmiş gibi hissediyorum. Güzel yerleri gezmek, görmek eziyet gibi. Şu an öyle geliyor size ama devam edin, gidin. Gitmelisiniz yani. Gitmeli, yani birkaç tane nedeni var. Daha ömrünüz var. Yaşıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Hep Hep kötü, o zaman kötü yerlere gidin. Hep kötü yerlere gidin. O mu yani? Hayır değil. Siz bu yaşamın içinde yaşayacaksınız ve bu yaşamanın içerisinde o güzel yerleri görmek için de yaşayacaksınız. Bu sizi toparlayacak bir şeydir. Bir. İki, anneniz şu an sağ olsaydı, annenizin ruhu sizinle. Güzel, o ruha bir kulak kabartın bakalım. Evet kızım, gitme güzel yerlere mi diyor size. Katiyen demez anamız. Der ki kızım hayata devam et der. Hayata devam etmeyi siz kendinize içselleştirmek durumundasınız yani. Böyle düşünün. Çok yoruldum. Dışarıdan sorunum yokmuş gibi görünsem de hiç de öyle değil. Normal. Normal yani.
Anne vefatı ya. Çok sevdiğiniz bir insanın vefatı. Normal, böyle olacaksınız. İnsanlara sürekli problemi anlatmak, bunaltmak istemem. Yanlış. Lütfen problemlerinizi anlatın. Tabii öyle ulu orta herkese her yerde her şekilde anlatmaktan söz etmiyorum. Ama gerçekten güvendiğiniz, samimi dostunuz olan insanlara anlatın. Babanızla da dertleşin. Anamı çok özlüyorum falan diye yani. Anlatın, bu bunaltmak değil. Duyguları bastırdıkça, tuttukça yok olmazlar. Anlattıkça, paylaştıkça, ele aldıkça, birlikte düşündükçe o zaman yavaş yavaş toparlamaya başlarsınız. Kimseyi bunaltmış olmazsınız. Dostluk böyle günler için var. Önemli olan şey bu. En nihayetinde aynı durumu yaşamadıkları için anlamaları mümkün değil. Aynı durumu yaşamaları gerekmiyor. İnsan oldukları için, sizin dostunuz olduğu için, sizin arkadaşınız, ahbabınız olduğu için sizi anlamaya çalışacaklardır. Bunu unutmayın lütfen yani. İnsanlara güvenin bu anlamda. Bu şekilde bir şey öneririm. Umarım işinize yaramıştır. Umarım sizin hayatınıza faydalı olacak bir şey olmuştur. Yazmaya devam edin. Görüşürüz. Ölümden korkmayın arkadaşlar. Bir sevdiğiniz öldüğünde yapabileceğimiz şeyler var. Tabii ki üzücü bir şey ama korkulacak ve hayatı baltalayacak bir şey değil. Bunu da unutmamanızı öneririm. Selamlar.